Can özüm, ben kendimle kaldığımda şeytan gelir yanıma. Herkes, herkes şeytanı besmele ile kovarken ben seni düşünürüm. Şeytan uzaklaşır benden. İşte sen benim dünyam, içimdeki sen, damarımdaki kan.
Can özüm söyle, adaletin ne? Veremem seni.
Salma, salma sultanımın kadife tenini. Aldığın yüreğimin ev sahibi adam. Aşk dolu yüreğimin sevda sözleri. Salma, salma sultanımın kahverengi gözlerini. Ağla, ağla ki oradan yol olsun buraya. Mecnun'un Leyla'sı gibi çöllerde gezsem, alev alev kumlar yakar mı ayaklarımı? Yürek yangınım kadar ve bilse, ve bilse Leyla Mecnun olmuş, çölde geziyor yalın ayak baş açık. Bakar mı, bakar mı Mecnun'dan başkasına? Arzu ile Kamber, Ferhat ile Şirin, sen ile ben, herkes, herkes Mecnun gibi sevse ne güzel olurdu, ne güzel olurdu can özüm, can özüm, can özüm. Şiir Fatma Sultan. Yorum Selami Tıraşlar.
Bak ağlıyorum kaderime, yeniden yazamam günahım ne? Düşüyor çığ gibi üstüme, yaralı kırgın ümitlerim. Can özüm söyle, adaletin ne? Veremem seni kimselere. Oh.